Normalde ben. Ama içimde ben. Of, yeter be şapşallar. Hep sizi kurtarayım diye benden yardım istiyorsunuz. Şimdi sizi öldüreceğim. Yardımın intikamı. Şimdi sen gel buraya Greg. Lan yapma. Dur. Kılıcımı ver. Kılıcım. Hayır kılıcım. Olamaz. Eskisi kadar keskin değil. Olamaz. Hiçbir etkisi bile yok artık. Of. Eh, neyse en azından benim bir tane silahım vardı. Şimdi sizi bununla öldüreceğim. Eh. Şimdi gelin buraya, tamam mı? Gel lan şuraya. Gel. Al lan şunu. Al. Ha ha ha. Şimdi sıra sende Pinky Toy. Gel bakalım. Bana saldırıyor. Hemen silahımla ona vurdum. Şöyle hemen doldurayım mermisini. Eh, eh. Tamam. Lan hala bana vuruyor. Al şunu. Hiç çalışmadı hiçbir kere. Eh, hemen şunu doldurmalıyım. Al lan şunu. Ya. Hemen şöyle alttaki yeşil mermiyi alayım. Çünkü ona ihtiyacım olacak. Şöyle doldurayım mermileri. Şu, ma şu mavi mermiyi de. Mavi mermiyi de doldurayım. Tamam. Tamam, sıra sende, gel şuraya bakayım. <laughs> Gel bakayım. Aa, aa, silahımı çaldı. Silahımı çaldı. Olamaz. Silahımı çaldı. Silahımı nasıl çalabilirsin? Hı, bir tane aletim bile kalmadı. Silahımı ondan geri alacağım. Olamaz, bana vuracak. Bana vuracak. Aa! Iı, çok acıttı. Tanner gel lan şuraya. Bunu ödeyeceksin. Silahımı geri alacağım. Bana ateş edemezsin. Bir al. Al şunu. Al. Ben öleceksiniz. Şimdi sıra sende Venda. Haydi bakalım. Silahıma vuruyor. Nereye gittin lan sen?
Mermileri yiyor. Başka alacağım mermi hiç kalmayacak. Olamaz. Mermileri yiyen öküz müsün sen Venda? Evet. Gel şunu. Şimdi silahımla vurmayacağım sana. Şöyle al şunu. Beni ısırıyor. Hemen silahımı aldım. Ey! Sen mermi. Aslında son mermi değil. Al şunu. Hey! Ay! Vallahi şunu benden. <laughs> Evet. Son sen kaldın Orhun. Evet Orhun gel. Lan merminin olduğu yere gitti. Mermiyi yok etti. Olamaz. Son bir tane mermim kaldı. Hop hop hop. Of, hiçbir etki yapmıyor. Kendisini korumaya aldı kulaklığıyla. Artık buna son bir tane mermim kaldı. Orhun sanırım en güçlüsü. Hemen şöyle ayakkabımdaki gizli mermiyi alacağım. Benim ayakkabımda gizli bir tane mermim vardı. Şöyle ayakkabımın içindeki gizli mermiyi alayım. <laughs> İşte bu. Bu mermi. Evet. Şimdi bu mermiyi silahıma koyacağım. Gel şuraya Orhun. Ya vurma artık bana. Bekle birazcık. Hemen şunu onu koltuk altıma aldım. Lan oynama bir koltuk altımda. Eh, koydum. Tamam. Gel şimdi şuraya Orhun. Hemen şunu şöyle bir hazırlayayım. Orhun bir oynama artık. Gel şuraya. Al şunu. İşte bu kadar. Hepsini yok ettim. Şimdi Venda'nın içindeki bütün mermileri alacağım. İlk önce şu mermileri alayım. Tamam aldım. Şimdi bu diğer mermiyi bunun içine koyacağım. Tamam. Bu mermiyi yine ayağımın altına saklayacağım. Ben şöyle. Tamam sakladım. Tamam. Şu an orada gizleniyor. Tamam. Şimdi Venda'nın içindeki mermileri alacağım. Zaten kendisi de ölüydü.
Tamam. Aldım içindeki mermileri. Şimdi ben de şöyle bir atayım. Tamam. Şimdi bu mermilerini içine koyacağım. Evet. Şimdi silahımı, silah derken kılıcımı onarmalıyım. Ve şöyle gitmeliyiz ilk önce. Şöyle gidelim. Hepsini öldürdüm. Şöyle evime geldim. Evimdeki şeyle bunu bir keskin, keskinleştirmeliyim. Şöyle burada. Tamam. Daha çok keskin oldu. Şimdi şöyle. Harbiden de keskin olmuş. Ay. Onlarla savaşmak beni yordu ya. Birazcık yatayım ben. Ay, ne kadar güzel. Şöyle eh, pandufumun altındaki mermiyi de alayım. Şöyle artık uyuma vakti geldi. Oh.